Herkese merhabalar tekrardan. Okul fobisinden bahsetmiştik. Şimdi ise okul fobisi yaşayan çocukların aileleri onlara nasıl yardımcı olabilir? Onların bu korkularını yenmelerine nasıl destek olabilir? Biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle çocuklarınızın korkularını yenmesini istiyorsanız sizin kendi korkularınızı ve kaygılarınızı yenmeniz gerekecektir. Okulla alakalı yanlış düşüncelerinizi bir kenara bırakmanız gerekecektir. Özellikle de annelerin çocukların okulda rahat edemeyecekleriyle ilgili kaygıları olabilir. Bunları bir kenara atıp çocuklarınızın bu kaygılarınızdan etkilenmesine izin vermemeli ve onları rahatlatıp okulun güvenli bir yer olduğuna ikna etmelisiniz. Okulların açılmasıyla beraber ya da okula ilk defa başlanmasıyla beraber çocukların bazı alışkanlıklarını değiştirmesi gerekebilir. İşte sevdikleri oyunlara veya başka etkinliklere ayıracakları vakit azalabilir. Bu da çocuklarda kaygıya neden olabilir. Bu kaygıların önüne geçip aslında okulda da güzel vakit geçirilebileceğini, okulun da güzel bir ortam olduğunu onlara anlatmanız ve günlerini düzenlerlerse, düzenli bir şekilde uyuyup uyanırlarsa istedikleri her şeye vakit ayırabileceklerini onlara anlatmalısınız. Çocukların okul korkusunu şımarıklık olarak değerlendirmektense, onları yargılamaktansa kendinizi onların yerine koyup onların kaygılarını anlayın ve aslında bu kaygıların onların elinde olmadığının farkına varın ve buna göre davranın ki çocuklar anlaşıldığının farkına varsınlar ve bir nebze olsun rahatlasınlar. Çocukların okula gitmeleri konusunda sizin kararlı davranmanız gerekir ki çocuklar da sizin bu kararlılığınızı görsünler ve okulun devam edilmesi gereken bir yer olduğunu anlasınlar. Siz her seferinde çocuklar okula gitmek istemediğinde onlara izin verirseniz bu kısır bir döngü haline alır ve bu döngünün içinden çıkamazsınız. Çocukların o okul korkusunu yenmesi için onlara okulun nasıl bir yer olduğunu, işte sınıfla ilgili, okulun çevresiyle ilgili, derslerle ilgili, işte öğrenecekleriyle ilgili açıklama yapabilirsiniz. Onları rahatlatabilirsiniz. Okul ortamıyla ilgili hani belirsizliklerin ortadan kalkması çocukları da rahatlatacaktır ve bu biraz da olsun kaygıların önüne geçecektir. Çocuklarınızı dinlemeniz çok önemli. Bu her zaman önemli bir şey. Aslında onların duygu düşüncelerini dinlemek, onların kendilerini ifade etmesine destek olmak çocukları her zaman için rahatlatan bir şeydir. Aynı şekilde okul korkularıyla ilgili onları dinlerseniz, okulda o korkularının neyden kaynaklı olduğunu anlamaya çalışırsanız, çocuklar kendilerini ifade ettikçe rahatlamaya başlayacaklardır ve aslında bu korkularının üstesinden gelmeye başlayacaklardır. Çocukların okul korkusu yaşamalarının en büyük sebeplerinden bir tanesi özerk davranamamaları. Çünkü bu çocuklar her zaman evin içinde anne babasıyla vakit geçiren ve sosyalleşemeyen çocuklar oluyor genelde. Sizin onların bu özerkliğini desteklemeniz, kendinizin olmadığı ortamlarda vakit geçirmesine destek olmanız gerekir ki kendini farklı yabancı ortamlarda rahat hissedebilsin ve aslında siz yanında olmasanız bile ihtiyaç duyduğu her an yanında olabileceğinizi bilsinler ve farklı ortamlarda, okul ortamında da rahat davranabilsinler. İlk başta çocuklar, yani okul korkusu yaşayan çocuklar okula gitmeme konusunda çok fazla direnebilirler. Hatta okul bahçesinde size yapışıp kalabilirler, yani sizin yanınızda kalmasını isteyebilirler. İlk başlarda biraz sınıfta vakit geçirip daha sonra böyle kademeli olarak öğretmenler odasında, okul bahçesinde 1-2 saatte olsa onları bekleyerek onların yanında olduğunuzu hissettirebilirsiniz ve istedikleri zaman öğretmenlerinin onlara ulaşabileceğini, yani velilere ulaşılabileceğini görsünler ve sizin her zaman yanında olabileceğinizi hissetsinler. Bu şekilde rahatlasınlar. Çocuklar okula sorunsuz bir şekilde gittiğinde onları çok böyle abartılı olmayan şekilde ödüllendirebilirsiniz. Bu şekilde onların okula gitmesini de teşvik edebilirsiniz. Evet, okul fobisinde aslında en çok karşılaştığımız seremonilerden birisi vedalaşmalar. Öyle bir vedalaşma sahneleri oluyor ki sanki uzun bir süre artık birbirlerini göremeyeceklermiş gibi sarılıyorlar, tekrardan gidiyorlar, tekrar dönüyorlar, bir türlü ayrılamıyorlar. Yani çocuk ve anne babalar. Özellikle bu vedalaşmaları kısa tutmak çok önemli ki okula gitmenin aslında çok normal bir şey olduğunu, okul bittikten sonra hemen sonra zaten eve dönüleceğini çocuklar anlasınlar ve bunun farkında olsunlar. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Vedalaşmaları kısa tutun. Çocukların kendini güvende hissedebilmeleri için onları okuldan vaktinde almanız çok önemli. Zaten kaygı duyan çocuk bir de üstüne okulda, yani bütün öğrenciler gittikten sonra, öğretmenler gittikten sonra kendini okulda yalnız hissederse Bu sefer bu korkusu daha da artacaktır. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Onu zamanında alın ve okula da zamanında bırakın ki bu sefer de derslerden geç kalacağım. İşte sınıfa, herkes sınıfta şu anda, ben nasıl hemen sınıfa gireceğim, herkes bana bakacak gibi korkular yaşamasın. Bu yüzden onu zamanında okula bırakmaya ve zamanında okuldan almaya dikkat etmelisiniz. Bütün bunlara rağmen hala çocuk kaygısını atlatamıyorsa, bunun üstesinden gelemiyorsa ve giderek artıyorsa, okula gitmek istemiyorsa bir uzmana başvurmanız gerekiyor. Aslında bir de şunu eklemek istiyorum. Şu anda pandemi dönemindeyiz. Çocuklar, özellikle kaygılı çocuklar okula hastalanabileceklerine dair kaygı, korku geliştirebilirler. Bu yüzden okula gitmek istemeyebilirler. Siz onlara okulun güvenli bir yer olduğunu, gerekli önlemlerin alındığını, okulların dezenfekte edildiğini ve kendisinin de gerekli önlemleri aldığında hastalıktan korunabileceğini ona anlatın ve onu buna ikna edin ki bu korkunun da üstesinden gelebilsinler. Bunun haricinde şu anda söyleyeceğim başka bir şey yok. Bununla ilgili sorularınız olursa altta mail adresim yazıyor. Bana ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.